Herkese merhaba. Kanalıma, Türk Sırlarına hoş geldiniz. Tüm detaylar videomda. Beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Aşağıdaki katıl butonuna tıklayarak beni daha da destekleyebilirsiniz. Teşekkürler ve videomu izleyelim. Bazen en yoğun hikayeler en karanlık anlardan doğar. Salı sabahının erken saatlerinde Türk eğlence dünyası kimsenin beklemediği bir haberle durma noktasına geldi. Televizyonun en sevilen yüzlerinden Çağatay Ulusoy, İstanbul'daki özel bir hastaneye kaldırılmıştı. İlk gelen haberlere göre, senaryo toplantısı sırasında aniden bir halsizlik, ardından baş dönmesi ve tansiyonda endişe verici bir düşüş yaşanmıştı. Ekibi vakit kaybetmeden ambulans çağırmış ve oyuncuya acil müdahale edilmesini sağlamıştı. Medya fırtınasından kaçınmaya çalışan ailesi, bunu gizli tutmaya çalışmıştı. Ancak, çılgın telefonların ve canlı yayınların olduğu bir çağda hiçbir şey uzun süre gizli kalamazdı. Ve haber Hazal Kaya'ya, Feriha ulaştığında, en yakınındakilerin bile beklemediği bir şey oldu. Oyuncuya yakın kaynaklar, çekimlerin ortasındayken bir asistanın kulağına bir şeyler fısıldamak için gizlice yanına yaklaştığını söyledi. Kimse tam olarak ne duyduğunu bilmiyor, ancak herkes yüzünün saniyeler içinde nasıl değiştiğini gördü. O ana kadar senaryoya odaklanmış gözleri, bir türlü akmayan yaşlarla doluydu. Tek kelime etmeden senaryoyu bıraktı ve herkesi şaşırtarak seti koşarak terk etti. İlk başta ekip, Hazal'ın kişisel bir kriz ya da ailevi bir sorun yaşadığını düşündü. Ancak gerçek, tüm varsayımların üstündeydi. Hazal, kimseye söylemeden arabasına bindi ve Çağatay'ın tedavi gördüğü hastaneye doğru yola koyuldu. Birkaç görgü tanığına göre, yolda oyuncunun kardeşini arayıp hangi odada olduğunu öğrenmeye devam etti. Vardığında ilk engeliyle karşılaştı. Güvenlik görevlilerine, aile dışından kimsenin içeri girmesine izin vermemeleri konusunda kesin emir verilmişti. Gazeteciler binanın etrafında pusuya yatmış, bir bilgi arıyorlardı. Ve Çağatay'ın akrabaları, herhangi bir sızıntının bir medya sirki başlatacağından korkuyordu. Ama Hazal ne bir gazeteciydi ne de meraklı bir seyirci. Titrek ama kararlı bir sesle, orada bulunan herkesin hatırlayacağı bir cümle kurdu.
Ben ne muhabirim ne de hayranı. Onu hepinizden daha iyi tanıyan biriyim. Beni içeri alın. Ve içeri aldılar. Özel bakım katına çıktı. Çağatay'ın odasının kapısının önünde. Bir zamanlar yoldaşı, suç ortağı, belki de daha fazlası olan adamı görebilmek için güç toplamaya çalışıyormuş gibi birkaç derin nefes aldı. Sessizce içeri girdi. Hala güçsüz olan oyuncu, varlığını hissettiğinde gözlerini açtı. Onu tanıdı. Ve neredeyse duyulamayacak bir sesle adını söyledi, Feriha. Hazal sessizce yaklaştı, elini tuttu ve alnını onunkine yasladı. Konuşmalar yoktu, abartılı gözyaşları yoktu, sadece yoğun, anlamlı bir sessizlik vardı. Sahneye tanık olan bir doktora göre, asla unutamayacağınız anlardan biriydi. Hüzün, şefkat ve kimsenin adını anmaya cesaret edemediği bir şey, aşk. Dakikalar.